Merhabalar. Bugün sizlerle bağırsak sağlığını konuşmak istiyorum. Eğer yedikten sonra hazımsızlık yaşıyorsanız, şişkinlik oluyorsa ve kramplar giriyorsa bunun sebebi yedikleriniz bazı besinleri tolere edememenizdir. Bunun tabii ki de besinleri e, tespit etmeniz gerekiyor ama daha rahatlamak istiyorsanız sabah saatlerinde aç karnına bazı egzersizler yapabilirsiniz. İlk vereceğim egzersizi orayı e, bağırsak sistemini yani karın tarafını hareketlendirmek. Onu da yumruk şeklinde şöyle yapıp göbeğinizin iki beş santim aşağısı gibi noktaya vuruyorsunuz. Şöyle gülümseyerek. Bunu yirmi ya da otuz kere yapabilirsiniz. Sonra bitince şöyle bir masaj yapıyorsunuz orayı hissederek. Hatta orada bir böyle ısınma olacak. Sonra isterseniz başka bir şey de yapabiliriz. Onu da şöyle anlatayım kısaca. Nefesimizi alıyoruz, göbeği şişiriyoruz. Nefesimizi veriyoruz, göbeği içeri çek, çektikçe biraz ağrı hissedebilirsiniz ama zamanla onu zaten hissetmeyeceksiniz ve rahatlıyorsunuz. Nefes alıyoruz, karını şişiriyoruz. Nefes veriyoruz, gülümseyerek karını içeri çekiyoruz. Bunu da yirmi ya da otuz kere yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.